Evet arkadaşlar, bugün size bir dağ gezisi yapacağız. Dağ gezisini bu CF motorun Z-Force 1000'lik bir aracıyla yapacağız. Cihan arkadaşımla beraber gezintiye çıkacağız. Bir gezinelim bakalım neler olacak, neler bitecek. Biraz hörlüyor. Yine alan aslında bunu da böyle bağlayabilirdik ama çok şey yapar. Burası Mecidiye. Mecidiye'den Karagöl Yaylası'na çıkacağız değil mi? Bugünkü gezimiz şu cihazla oluyor. UTV. Şu anda Karapürçek'in dağlarına çıktık. Karagöl Yaylası'na doğru hareket edeceğiz. Görseli biraz güzel. Ya biz bununla çıkıyoruz. Adam Şahin ile geliyor anasını satayım. Arabayı da yoldan almam lazım. Geçer mi oradan? Biz neyle çıkıyoruz? Adam neyle çıkıyor ya? Cihan, adam onunla çıkıyor oğlum. <laughs> Yani şuna hiçbir gerek bile yokmuş yani. Adam çatır çutur çıkıyor vallahi. Yani ortam çok güzel. Şimdi yolu da bilmiyoruz. Acaba onları takip etsek mi? Büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Dağa çıktık ama dağda kaybolduk galiba ya. Yani şöyle bir yere geldik. Kestane Düzü Bal Ormanı'na gelmişiz. Biz Karagöl diye çıktık, nerelere geldik ya. Sanırım buradan öteye gidince oraya gidiyoruz. Cihan'la beraber kaldık burada. İkimiz de nereye gideceğimizi bilmediğimiz için yapacak bir şey yok.
Gezeceğiz.
Gezeceğiz aynen, amaç zaten gezmekti.
Aynen öyle.
Saçın iyice beyazlamış topraktan.
<laughs>
<laughs> Aynen. Şimdi şuradan bir drone'u kaldıralım mı? Bakalım mı?
Kaldıralım bakalım. Bence yakınız yani. Bak şeyler de zaten.
Aynen. O aslında o tepeye bile çıkılır ha.
Gideriz. Ama yola bir görelim. Sen bu drone'la bir bak da şuradan ne tarafa gidiyoruz.
Aynen. Bir gidelim bakalım, drone'u bir kaldırayım. Şimdi dağlarda geziyoruz. Size çok güzel bir yer göstereceğim. Yani mükemmel bir zirve. 10 numara bir yer. Geldik. Bayağı bir ses yapıyor bu canavar ya. Har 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 har. Şimdi uzak yerdeyiz. Karagöl Yaylası'na geçeceğiz ama sanırım şu ileride bir yerde. Güzel yeri buldun değil mi? Aşağısı yanıyor ama yukarısı mükemmel esiyor. 10 numara yer. Şimdi bir de drone çekeyim ben size, drone göstereyim. 10 numara gerçekten.
Kayaların olduğu yeri görüyor musun? Rüzgar güllerinin olduğu yeri. Bu nasıl bir yer? Evet Cihan. Ne düşünüyorsun mekanla ilgili?
Harika bir yani yerde kesinlikle bir UTV alacağım kararı verdim.
<laughs> 10 numara yer ya.
Manzaramız çok güzel. Harika.
Ama saçların maçların nasıl toz <laughs> toprak olmuşsun.
Demin arkadaşlar Kadir bir rally yaptı. O yüzden her tarafımız toz içinde kaldı. Herhalde eve gidene kadar bir simsiyah Araplar gibi olabiliriz.
Vallahi billahi ya. Şuna bak. Makine inşallah tozlanmaz. Şimdi arkadaşlar hazır toprak yolu bulmuşken şunu sporta alayım da şöyle bir yanlayalım ya makinayla. Ha? Gel bir de sen yanla. Evet, biraz kirli bir şey oldu ama hazır bulmuşken devam et.
Adama soralım şuradan.
Yok ya, git boş ver ya. Amacımız gezmek, geziyoruz.
Aynen.
Oh! Bizim bir şekilde şeyi bulup şunu temizlememiz lazım. Su mu artık buluruz? Ne bulursak.
Aynen, çeşme gibi bir şey bulmamız lazım.
Yoksa görüş kapandı iyice. Şu an hiçbir şey gördüğümüz yok.
Sağdan mı?
Yani sağdan gideceğiz.
Ama güzel esiyor.
Biz Karagöl Yaylası'na geldik. İşte bu kadar. Yayla bu kadar. Biz de Cihan'la beraber amaç bununla gezmekti yani. Karagöl Yaylası bahane. Herkes burada. Yani herkes burada olduğu için piknikler yapıyorlar. İşte ne bileyim, biri karpuz satıyor. Şurada bir tane cami var. Göl var. Az önce şu dağlardan indik. Şöyle dağlardan geldik. Çok zevkliydi. Araba tozlandı. Ön camını yıkamaya çalıştık. Bakalım buradan rotamız. Gerçi baksana bak bembeyaz oldu saç. O kadar toz duman ki ben de bunu kapatıyorum böyle. Böyle gidiyorduk.
Yani tozu şuradan anlayabilirsiniz.
He, aynen.
Termosumuzdaki toza bakın.
Termos acayip tozlandı. Şimdi buradan Acelya Yaylası'na mı geçsek? Acelya Yaylası ne tarafta?
Konum açalım buradan bir bakalım. Bence yakındır, çok uzak değildir.
Bir bakalım bakalım ya da Neyse ya, bakalım gidelim bakalım. Neresi bize denk gelecek. Evet, yayladan çıkıyoruz, Karagöl Yaylası'ndan. Şöyle bir ortamdı işte. Buradan Aceleye gideceğiz. Benzinimiz var ama ne tarafa gitsek bilemedim yani. O tarafa mı gidelim?
Hiç fark etmez.
Şu tarafa gidelim mi, gitmeyelim mi? 3 diş var.
Yo, seni nereye götürüyorsa oraya git.
Ya da genel dağ tepe gezeceğiz. Tepe iyiydi ya aslında.
Ha?
Tepe iyiydi yani yayladan sonra.
O da güzel.
He, tepeler iyiydi ya. Tepeye gidiyoruz be. Yaylayı ne yapacağız? Altımızda var binlik motor. UTV. Hadi bakalım. Şimdi gezerken bir kanyon bulduk ya. Çok güzele benziyor. Amerika'nın kanyonu varsa bizim de kanyonumuz var. Wow. Bu ne?
Mükemmel. Harbi va kanyon bildiğin.
Ha? Ne tarafa gidiyor acaba öyle? Burası neresi lan? Biz nereye geldik? Gezeceğiz dedik. Ama çok güzel yerler keşfettik. Yani resmen uçurum. Şöyle göstereyim size. Yani aşağıya inince böyle acayip böyle adamın tüylerini böyle diken diken ediyor.
Yalnız burada böyle herkes ev şekli yapmış ya. Böyle onların değildir herhalde. Herkes çökmüşe benziyor. Baksanıza. Oo. Şurayı görmeniz lazım. Çok iyi. Neyse. Yolumuza devam ediyoruz. Nasıl? 10 numara ya. Acaba şuraya gidebilir miyiz? Gideriz büyük ihtimalle de. Yolu nerede acaba? Evet. Hadi. Evet arkadaşlar, şu rüzgar güllerin boyutunu göstereceğim size şimdi. Devasa büyük bir şeymiş ya. Şuna bir bakın. Uhu. Devasa büyük. Abi nasıl dönüyorsun sen ya? Bütün taraklı maraklı. Şuradan Eskişehir bile gözüküyor olabilir ya. Dikkat et de düşme. <laughs> Dağ keçisi. Tepeye tırmandık. Efsane güzel. Az önce işte şuradaydık işte. Şu aşağı taraftaydık. Aşağı taraftan şöyle buraya doğru geldik.
Şimdi arkadaşlar Karapürçek'ten bir girdik olaya, tepeye çıktık, Karagöl Yaylası'na geçtik. Karagöl Yaylası'ndan tekrardan aynı yerden inmektense bu tarafa doğru, aşağı doğru inelim dedik. Oradan da Taraklı'ya geçtik. Şu anda Taraklı'da bir alabalık tesisine geldik. Burada bir balık yiyeceğiz. Sonra gene Sakarya'ya doğru yollanacağız. Adapazarı'na doğru. Arkadaşlar şimdi Doğançay Şelalesi'ne geldik. Şöyle bir ortam.
Kim o? Bunun yanında var ya bir kılıçlı adam.
Kameraya oldu ama.
Manyak gibi yol yaptık değil mi?
Aşağı yukarı 200 kilometre falan yaptık.
Dağlardan.
Dağlardan. Bir daha Allah nasip etsin tekrarını diyoruz.
Yani o kadar yol yaptık ki Karapürçek'ten bir girdik. Oradan yukarıya Karagöl Yaylası'na, Karagöl Yaylası'ndan Taraklı'nın tam ortasına, tam Taraklı'nın ortasından da şimdi Doğançay Şelalesi'ne. Bayağı bir yol yaptık. Motor da UTV'de mübarek öyle bir sesli çalışıyor ki akıllara zarar.